Bugün Türkiye'nin dört bir yanında Cumhuriyet kutlamaları vardı. Bağımsız Türkiye Partililer de tüm illerde coşkulu kutlamalara imza attı. O renkli görüntülerle bültenimiz devam ediyor.
Bağımsız Türkiye Partisi Cumhuriyet kutlamaları kapsamında seksen bir ilde renkli etkinliklere imza attı. İlk görüntüler başkent Ankara'dan. Binlerce Bağımsız Türkiye sevdalısı Anıtkabir'e çıkarma yaptı. Türk bayraklarıyla aslanlı yoldan geçen partililer Atatürk'ün mozolesine çelenk koydu. Anıtkabir'den çıkışta Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Abdullah Terzi basın açıklaması yaptı.
Bugün burada olmamızın temel sebebi yeniden Atatürk'le başlamak, yeniden Atatürk'le beraber Cumhuriyeti anlamak, yeniden bağımsızlığın ne büyük nimet olduğunu anlamak için buradayız. Dolayısıyla Cumhuriyeti yaşatmak, büyütmek ve geliştirmek için Atatürk'ten başlamak bizim temel şiarımız olmuştur.
Ankara'da olduğu gibi İstanbul'da da Bağımsız Türkiye Partililer meydanlarda coşkulu bir şekilde Cumhuriyeti kutladı. Partililer yirmi dokuz Ekim'i Gazi Osman Paşa Meydanı'nda halaylarla kutladı. Coşku Güngören'de zirveye çıktı. Horon da vardı, Zeybek'te. Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul İl Başkanı Fuat Şengül, yirmi dokuz Ekim'in anlam ve önemini unutturmayacağız dedi.
yirmi dokuz Ekim'in unutturulmaması için, yirmi dokuz Ekim'in anlam ve öneminin kaybolmaması için sonuna kadar da uğraşacağız, çarpışacağız. Ve inşallah bir Kasım seçimlerinde de Cumhuriyetimizin kazanımlarını elimizden çıkartmış olan A K P iktidarını da sonunu getirmiş olacağız diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Bağımsız Türkiye sevdalıları Trabzon'da da gün boyu meydanlarda farklı etkinliklere imza attı. Akçaabat'taki horon şöleni Trabzon meydana da taşındı. Genci yaşlısıyla binlerce kişi Cumhuriyeti dolu dolu kutladı.
Burada çok güzel bir ortam var. E, Trabzon meydanda Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayan tek parti Bağımsız Türkiye Partisi. Yani bu heyecanı, bu aşkı e, dolu dolu yaşıyoruz burada hep birlikte. E, bu atmosfer kolay kazanılacak bir şey değil. Bu atmosferi kazanmak için insanın içinde bir aşk olması lazım. O da çok yoğun burada görülüyor yani. Bütün halk, çoluk, çocuk, genci, yaşlısı hep birlikte burada el ele horon oynadık. Bu çok muhteşem bir olay. Ee, bu manada vesile olan Profesör Doktor Haydar Baş hocamıza da şükranlarımızı arz ediyoruz buradan.
Bağımsız Türkiye Partililer Bursa'daysa Cumhuriyet kutlamaları için yollara düştü.
Kent meydanında toplanan binlerce kişi kortej eşliğinde Fomara Meydanı'na yürüdü.
Mustafa Kemal Atatürk demiş ki gençliğe, çizdiğim yolda, gösterdiğim amaçla hiç durmadan yürüyün. Biz de diyoruz ki çizdiğin yol bağımsızlık yolu, gösterdiğin amaç iktisadi kalkınma. Bu yolda yürüyenler var, milyonlar var. Bağımsız Türkiye Partisi Türkiye'nin ekonomik iktisadi bağımsızlığı için yürüyor.
Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Başbey dedi ki onlar çatlasa da patlasa da biz bir millet olarak el ele sokaklarda, caddelerde bu en mutlu günümüzü kutlayacağız.